Herkese selam güzel insanlar. Minecraft Modlu Survival'ın yirmi birinci bölümüne hoş geldiniz. En son hatırlarsanız e, bir tane boss'umuz vardı. Oraya geldik. Daha doğrusu bir boss kestik önceki bölüm. Ondan sonra ikinci boss'u arar, aradım, buldum ve videoyu bitirmiştim arkadaşlar. İkinci boss'un olduğu mekanı bulduk. Hatta ikinci boss'u da bulduk şu an, direkt karşımıza çıktı bu eleman. Pardon moruk, seni yanlışlıkla koydum. Heh, ya biliyorum ya yaratık çıkacağını da. Şey yapamadım. Üçüncü boss'u ben video dışında buldum arkadaşlar. Ee, çok vaktim olmadığı için şu sıralar. Hani kusura bakmayın, çok oynayamayacağım bu bölüm. O yüzden daha doğrusu oynayabilirim belki, bilmiyorum. Şimdi bosslar ne zaman ölürse arkadaşlar o zaman şey yapacağım ve bu boss kazmayla <gasps> kazmayla ölüyor diyecektim. Ee, bu boss'u keselim. Ya geçen sezon aslında, geçen seri yani ilk Minecraft serimde kesmiştim de. Hani ikinci Minecraft seri artık farklı bir bölüm ve aranızda yeni izleyen insanlar da olacak diye tekrardan Aether'a, hani oyuncuların dilinde cennet olan Aether'a gelmiş bulunuyorum. Buradaki bossları tek bossları tekrar kesmek istedim. Bunu Iron Golem işlemiyor arkadaşlar. Denedim. <laughs> Geçen sezondan biliyorum. O yüzden bunu kazmayla keseceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Hatta bu da işte işliyor mu bu? Aa, bu daha fazla vuruyormuş ya. Tamam tamam, bu daha fazla vuruyormuş abi. Ben enayi gibi niye şey... Abo. Beyler ölüyoruz ya. Ne olacak bu? Ee, yayınlarda Minecraft falan oynuyorum arkadaşlar. Ee, gelebilirsiniz isterseniz tabii ki de. Ee, sohbet muhabbet dön- döndürmeye çalışıyoruz genel olarak. Birkaç arkadaşla ve takipçilerimle beraber. Güzel oluyor. Ben keyif alıyorum. Şu an ne oluyor? Ben keyif alıyorum şahsen. Şimdi canımız aslında hala var. Fakat kendime güvenemediğim için. Ya ben bu, bu harbiden var ya bak, Minecraft'ın fight kısmında leş gibiyim birader ya. Hani ondan şöyle bir gidelim de şu kübik gidiyor arkadaşlar bu. Mesela şimdi bu tarafa gelecek, tamam mı? Sonra böyle gelecek. Heh. Armut. Oh my god man. Oh damn. Oğlum çok vurdu lan. Vallahi çok vurdu arkadaşlar. Beklemiyordum. Bu biraz şunlarla oyalansın. Ya ne oluyor ama? Ne yaptım ben? İki dakika. Bak dedim ki bunlar hasar veremiyor buna. Beyler adam çok korkutucu sesler çıkartıyor. Gecenin saat on ikisi ben var da harbiden diyorum Minecraft'ın seslerinden korkuyorum ben ya. Aşırı rahatsız edici sesi var oyunun. Ciddi manada. Hani ha, boss'a özel ses eklemişler ama rahatsız edici yani ya abi. Yapmasaydınız keşke şöyle şeyler.
Baksana abi arkadan gelen sesleri. Hani çoluk çocuk izliyor moruk ya. Vallahi arkadaşlar o kadar fazla mod indirdim ki hani gerçekten yüz beş tane falan mod var. Fakat birçoğu harbiden gereksizmiş. Galiba bir nokta yirmi nokta birden kaynaklı. Çünkü ben görüp görebileceğim tüm modları, enteresan modları falan indirdim. Ya fakat nasıl diyeyim? Terramity dışında hani e, kayda değer mod yok bence içinde ya. Gerçekten. As, e, uzaya falan gideceğiz bu ara. O tarafları tekrardan gideceğim. Ama videosunu çeker miyim bilmiyorum. Belki yayında falan gideriz. Hani çünkü uzayda pek bir şey yok. Hani bir sürü boss ekledim normalde ama karşıma çıkmıyor. Bak yemin olsun size ben hani video, video dışında beş saat falan dolaştım arkadaşlar. Hani Minecraft dünyamda. Fakat harbiden kayda değer bir şey bulamadım. Ya şu boss beni çok geriyor ya. Sen öl be adam ya. Çıkarttığı sesler hiç hoş değil. Harbiden rahatsız ediyor beni arkadaşlar. Ben böyle seslerden çok korkan insan, insanım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu ara. Oh, ne oldu? Niye kırmızı oldu gözlerin? Hocam sakin amına koyayım dur. Aa! Demek küfür ettim bu arada, kusura bakmayın. Ee, arada ağzımdan kaçabiliyor maalesef. Oh my god. Abi sen gel lan V S. Zaten <laughs> V S atıyoruz. Gaza geldim. Şu an korkudan ne yapacağımı bilmiyorum moruk. Bu adam bana geliyor, ben de ona geliyorum. Kim kime? Kim kime dumduma? Hadi bakayım. Arkadaşlar, arkadaşlar çok güçlü. Felaket güçlü moruk. Ve ben bu lavuğa ölmek istemiyorum. Tamam. Tamam. Ee. Ya ciddi olaman ya. Ciddi olamazsın ya. Evet arkadaşlar, lavuğa ölmedik ama lavuk içimizden geçti yani. Şimdi al, Gapple'ım yok mu benim ya? Benim Gapple'ım yokmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapma ama la, yapma lütfen ya. Vallahi billahi hocam hiç hoş değilsin ya. Arkadaşlar hemen speedrunner gibi şunu tokatlaya tokatlaya keseriz.
Tamam. No problem. Bu arada uzun sürerse dediğim gibi videoyu kırparım yani. Problem değil ama. Sen de git. Şunlar oyalasın diye koydum bu arada. Umudum yok yani aslında. Abi beni sal ha. Şunların oyalasın diye tamamıyla. Bu adamın çaprazında durunca mal oluyor bu adam. Anladığım kadarıyla. Aynen çaprazında duracağız abi bu adam. Bu adamın çaprazında durunca bir avale dönüşüyor bu adam. Ama hani dediğim gibi Iron Golem'ler bir boka yaramıyor şu an bu adam için. Sadece oyalama işlevi. Farklı bir etkisi yok. Emoruk. E. E. Şu iki dostumu alayım artık da. Adamlar bir kendine gelsin ya. Ben zaten çaprazına geçe geçe öldüreceğim artık bunu, yapacak bir şey yok. Tamam. Aa. Şimdi kırmızı olacak bu. Okey. Okey. Bu can veriyor bana. Abi çok ger... Abi bu adam kırmızı olunca korkutucu oluyor ama ya. Ve boss'u dediğim gibi çaprazında durarak kesebilirmişsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun hepinize. Ee, gelecekler varsa. Şöyle. Hocam öl artık be. Allah rızası için öl. Bitti arkadaşlar. Birinci, iki, yani mantıken birinci boss'u kestik aslında şu an. Bu ne? Bir şeyler verdi. Okey, şunu alalım. Kalkan verdi. Oo. Anlayabiliyorum. Okey. Böyle bir şey verdi. Hı hı. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakayım birkaç dakika olmuş. sekiz dakika olmuş aslında. Çok da geçmemiş. Güzel güzel. Çok güzel. Yok ya. Ne, ne lanet bir yermiş. iki dakika köye gitmem lazım. Ee, çünkü Gapple almam lazım arkadaşlar. Üstümde Gapple yok ve Ne oluyor acaba şu an? Ben nerede doğdum, doğmuş olabilirim ki? Allah Allah. Ciddi olamayın ya. Vallahi billahi ciddi olamazsın. Beyler. Evet, değişik bir şeyler yaşandı orada. Bir, hani dünyalar arası geçiş yapınca galiba bir problem oluştu. Bir bug'a girdi mantıken. Olabilir, olabilir. Şunu alalım aslında. Şimdi benim dediğim gibi bir, bir gapple almam lazım. Ee, gapple var mı? Var. Ve bana yemek lazım. Altın havuç var aslında ama. Ve bana aslında daha da fazla gapple lazım gibi duruyor. Altın havuç. Aha, tamam. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hallettik her şeyi. Çok çok güzel oldu bu. Hemen gapple'larımızı yapalım. Çünkü dediğim gibi bu boss beni bayağı sinir ediyor. Lanet bir boss yani ya. İnsan bir boss değil. Şimdi babacım sen git sen git. Ee, aslında bir gelmişken hemen altın havuç yapalım madem ya. Şöyle efendime hemen dizelim bayağı. Bu havuçlar öbür havuçlar çantamızda kalsın ki hani yetmediği yerde alırız. Sen var ya beni çok sinir ettin. Ve bu ne? Yankı böceği kuyruğu. Evet, enteresan şeyler çıkabiliyor gerçekten. Gerçek hayatta. Dün dün. Abi bununla bunun ne farkı var? Allah rızası için ya. Yok ya vallahi billahi bak. Tamam. Sandık gitsin. Ee, kılıçlar gidebilir. Altın blok gidecek. Okey okey. Şu an çok hazırız. Yerin, yerinde hazırız. Bir tane şimdiden yiyeceğim ki canım artsın. Üçüncü boss'a geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan. Üçüncü boss diyelim. Tamam. Babacım ne yapayım be ya? Bunları söndürünce bu biraz geriliyor arkadaşlar bu. Sen kim köpek lan diyor, söndürdün onu diyor.
Ee babacım. Heh, başladı arkadaşlar. Bu lavuk nasıl ölüyor biliyorsunuz mu? Bu adam bize bir şey fırlatacak arkadaşlar. Bu değil. Bunları yakalanmamamız lazım. Ee, aynen bunları yakalanmamamız lazım. Heh. Bu adama şunu çarptırınca canı gidiyor beyler. Tamamen mantık bu. Saçma sapan bir boss. Ben yapamıyorum. İsabet ettiremiyorum çünkü. Ve her seferinde ölüyorum. Bazen küçük bir şeyler getiriyor çünkü. At artık lütfen öbür şeye de ya. Hani. Heh. Beyler görüyorsunuz değil mi? Heh. Şimdi bu küçük bundan git çıkardı bak. Bu lavuğun küçüğü var. Bu abimi böyle döverek öldürüyorum. Ama ne hikmetse ölmüyor. Yok ya. Harbiden problem bir boss bunlar ya. Şans eseri tutturdum vallahi bak. Normal hayatta tutturamam. Sanki normal hayatta boss'la versus atıyormuşum gibi normal hayatta tutturamam diyorum ya bir de. Baksana abicim. Attı bir tane daha. Evet ben görmeden sanki Stephen Curry'im anasını satayım. Ya ama bak. Arkadaşlar bu boss harbiden beni çok sinirim bozuyor ya. Şunları söndürmem lazım. Ya abicim bir git ama ya. Vallahi billahi bak lavuk sen de çok sinir ediyorsun beni. Üstüme üstüme geliyor bir de ya. Putperest köpek ya. Lanet olsun sen gibi boss'a. Seni tasarlayan adamı sokayım ben ya. Şu oyunda o kadar boss kestim arkadaşlar, tamam mı? Bu, bu, bu lanet kadar sinir eden bir boss görmedi beni. Ölmüyor abi, çok güçlü. Gereksiz güçlü ya. Güneş tanrısıymış. Sikimin tanrısı amına koyayım. Küp güneş tanrısı mı olur? Nerede atmıyordu beyaz şey? Evet. Amına kodumun çocuğu seni. Anasının amını siktim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an harbiden aşırı sinirlendim ya. Hah, lavuk. Şimdi getirecek küçük şeyi. Bu da insancıl vurmuyor anasını satayım. Bu da insan değil. Ha? Vurduk, vurduk. Çok güzel.
Arkadaşlar bir tane daha çıkmış. Evet. Kendi üzerimde yedim. Harikasın. Öyle devam aşkım. Adam dostluyor. Şunları o küçük velet çıktığı zaman atayım da. Heh. Tam bu, bu zamanlarda atayım ki şu küçük veletler öldüre, öldüremiyorum arkadaşlar ben. Kolsuzum. Evet vallahi ben körüm ya. Elim kolum yok benim ya. Ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Abi. Evet. Bu boss'u var ya, tamam mı? Tek de kesen alfadır ya. Benim gözümde en zor Minecraft boss'u bu ya. Ya bak bir de üstüme geliyor. Anasını sikeyim. Üstüme geliyor bir de. Lavuk hiç güçsüz değil, güçlü değilmiş gibi. Bir şey mi attım ben demin? Gel. Amına koydum çocuğu. Oh. Of. Ne yanıyorum ben? Ne amına koyayım daha dur ya. Yana yana. Araba döndürdü benim. Evet. Hı. Şükür ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah razı olsun. Al moruk al. Ben, ben adam şunu şunu kessin diye gönderiyorum. Aptal golem. Hı hı hı. Allah aşkına son hit olsun artık ya. Evet. <laughs> Altında durunca hasar yiyorsun. Yanına geliyorsun hasar yiyorsun. Götünü parmaklıyorsun yine sen hasar yiyorsun. Lanet boss.
Bunu öldürünce arkadaşlar işte bu lavuğu öldürünce ne kazanıyorsunuz biliyor musunuz? Sadece Aether'da gece gündüz dengesini siz sağlıyorsunuz. Başka hiç bir bok yaramıyor yani. Hani çok aşırı gereksiz bir boss. Of. Vur babam. Vur vur. Seni siktim. Vur. Vur. Hiç güçlü değilsin. Put perez köpek seni. Okudum çocuğu senin. Kestim ya Rabbim. Kestim. Şükürler olsun kestim köpeği. Köpeği kestim. Allah şirk koşan pezevengi kestim. Şükür. Şükür. Vallahi bip sesi nasıl ekleniyor bilmiyorum. Eklenebiliyorsa ekleyeceğim arkadaşlar. Her şeyini alacağım bu lavuğun. Her şeyini. Her şeyini alacağım. Heh, bu, bu, bu şey sayesinde, salak saçma şey sayesinde gece gündüz dengesini sağlayabiliyorum artık. Heh, bak bu. Artık gece. Heh. Bak Aether gece. Wow. Değil mi? Ne go Oh my god ya resmen hani ne kadar şey oldu değil mi? Gece ayrı bir yaratık çıkıyordur belki. Dursun bu. Allah sinirlendim arkadaşlar. Leş bir boss ya. Ben base'ime gitmek istiyorum artık. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ha şükür. Bakayım kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Ben bunun bir yüksek olasılık son dört beş dakikasını biplerim. Gerçekten sinir oldum çünkü. Biple, bipleyebilirsem biplerim. Ee, bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda hatamı kendim söylüyorum. Aşırı küfretmemem de küfretmemde çok tilt oldum çünkü. Ee, ama başka bir hata görüyorsanız bende e, belirtirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma, kanalıma like atıp aynen. Videoyu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olursanız ve ben destek çıkarsanız çok mutlu olurum. iki yüz aboneye geçtim. E, hedefim şu an beş yüz abone. Ondan sonra bin abone falan şeklinde gidecek tabii ki de. E, yayınlarda Minecraft oynuyorum. E, ne, Necheste dediğimiz bir oyun var. Okunuş öyleymiş galiba. Öyle dendi. Onu oynuyorum. E, Stardew Valley falan oynuyoruz arkadaşlarımla. Öyle. Gelebilirsiniz. Yani takılırız beraber. Sohbet, muhabbet derken bir şekil yolunu buluruz yani. Dediğim gibi hatalarım varsa söyleyin, düzeltmeye çalışayım. Video beğenmediyseniz de dislike atıp şeyinizi belirtebilirsiniz, yani düşüncenizi belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan. Ee, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum efendim.